Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün motorumla ve özel şoförümle siteye ekibe katılacak arkadaşımı buluşmaya gidiyoruz. İlk önce satacağımız bir iki tane incir var. Evet, şimdi gidiyoruz. Motorun sesi ve rüzgar sesi geliyorsa beni şimdiden affedin. Motor biraz hızlı gidiyor ve biraz fazla sesli. Şimdi gidiyoruz. Kaydı kesmeyeceğim, biraz konuşacağım. Zaten uzakta değil. Arada 100 metre var. Mesafesinde. Onun dışında bir dakika. Özel şoförümle konuşmam lazım kaydı. Tamamdır arkadaşlar. Ben konuşmamı yaptım. Ekibe katılacak arkadaşım kameraman olacakmış. Şimdi yoldayız. Hatta yolu da göstereyim size. Diyeceğim de gösteremem şimdi. Bir dakika şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar oradan görünüyor mu bilmiyorum ama böyle güzel tatlış bir sitemiz var. Siz de gelmek isterseniz adını gidin. Sultankent sitesi. Çok tatlış bir yer. Genellikle emekli olan insanlar oluyor ama böyle yazın gelirseniz böyle Haziran gibi, Haziran 25, Haziran 25 gibi çocuklar da olmaya başlıyor. Çocuk dediğim de böyle 12-13 yaşındaki abiler falan oluyor. 8 8-10 yaşındaki çocuklar oluyor falan. Sitemizin parkı da var. Şöyle. Çok tatlış bir yer yani burası. Şimdi istikamete doğru gidiyoruz. Burası sitemizin Fakirler Sokağı'ndan bir önceki sokağı. Fakirler Sokağı bir arkada kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar fakirler sokası. Ne yapacağız? Arkadaşlar kaydı durdurur mu? Bence durdurmayayım ya da. Satıcılar burada şöyle.
Onun dışında kalp çizmeyi zaten incirleri sıktıktan sonra öğretmen ekip arkadaşımın yanına geçeceğiz. İster mi bilmediğim. Muhtemelen istemeden. İsterseniz yani yorumlara yazarsanız size vlog çekeriz.
İyi, iyi akşamlar, afiyet olsun. İn aşağı bir götür.
Şimdi tamam, indim.
İn aşağı. Götür telefonu bırak.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir kayıt oldu. Satış yapmamız gerekti ve incirleri verdik. Şimdi ekip arkadaşım oyuncak bilmediğim. Şimdi oyuncaklara geçiyoruz. Daha
Nasıl ettin, bayağı ettin mi?
Eh.
E hani altı ne oldu?
Doldurdum.
Neyi?
Daha sonra
Çakılla, bu kumla doldurdum.
E niye o kadar eştin o zaman dolduracağım ben?
Taş çıktı. Kıramadım. Vazgeçtim. Doldurdum.
Kaç günün yabana gitti ya.
Ama ne yapayım? Taş.
Böyle olacağız lan. Böyle yeterdi bu sana. Ne gerek vardı abi?
Evet.
Sen öyle istiyordun ama olmadı abi.
Kalktım, taş çıktı. Kaya, büyük kaya çıktı.
Hı hı. Şimdi ne yapacağım bunu?
Üzerine beton koyacağım.
Hı.
Duvar öreceğim. Kapatacağım.
Ama niye bu kadar çok çakıl koydun ki?
Şuradan yüksek olması lazım.
Taş döşemeyecek misin?
Su basmasın diye.
Taş döşemeyecek misin?
Taş döşeyeceğim. Üstüne ince bir beton. Biraz yüksek olması lazım. Burası toprak.
Evet.
dışında
Topraktan bir kat böyle yüksek olur.
Hayır, taş döşersen bir de beton da atacaksın ya, yüksek olurdu.
Tamam işte şu kadar.
Tahta kadar yüksek değil mi?
Evet, bu kadar yüksek olacak şimdi.
Evet.
Bu kadar yüksek olunca su gelmez, bir şey basmaz.
annemin arkadaşlar
Anladım.
Yüksekte kalması lazım.
bir vlog gelecek.
Yani şu topraktan yüksekte olsun diye yaptım.
Hı hı. Kum getirdim, çimento getirdim. Bu oldu.
Aha filan. Şu var işte.
Evet.
Böyle. Böyle. Sen ne yaptın? Dolaştın gidiyorsun.
İyi şey istediler o durağın evinde duran incir. İncir getirdim ben.
Değil mi?
Bir de kabuk.
Ha, sarılmadılar şey. Değil mi?
Oldu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olur, tamam. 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 Tamam Rabi'sin, tamam. İyi akşamlar. Güzel
Şimdi Videoda
Çalı bir şey dolaşmış. Tıkır tıkır yaptı ya, ben de korktum. Lastik patladı diye.
Sen buna alışmışsın, rahat iyi.
Evet. İyi akşamlar.
Ne oldu?
Can var mı?
İçeridedir.
Boş ver, gidelim biz eve ya. Top sahasına gidelim, sıkıntı oğlum.
Söz verdin.
Oğlum işleri var adamın. Evde hani kimin nerede bekleyecek? Baba dedesi var, nenesi var. Can dışarıda değil. Söz verdi, daha ne? Nerede kim bilir Can.
İçeride.
Bir sor bak gel hadi. Koy telefonu bak gel. Bırak.
Başlattım ki. Evet arkadaşlar, şu anda ekip arkadaşım Can'ı aldım. Ve Can. Kendisi Brezilyalı futbolcu Kaka Leite'ye benziyor. Can olmayan arkadaşlar bir merhaba de.
Oğlum ya bir git.
Oğlum hani ekibe katılacaktım lan.
İstemiyorum, yok katılmıyorum.
Oğlum utanma lan, Araslar falan da katılacak.
Nereden biliyor?
Çağıracağım.
Adı ne kanalının?
Sonra şimdi işte bizim meydanı olan Atatürk Meydanı'na gidiyoruz. Akşam burası Santiago Bernabéu'ya dönüyor.
Ben bir kanal açayım hemen YouTube'dan.
Nasıl açacağını biliyor musun Canito?
Biliyorum, var benim kanalım, adını değiştireceğim. Ama olmuyor ki, internetim yok.
Kanalın ismi ne kanka?
Burada inin orada önde yapım yapıyorsunuz.
Ne bileyim.
Hadi.
İnternetin var mı?
Benim var.
Tabii açtı babaannesinin internetini.
<laughs> Mobil veriden yiyorum.
Hadi orada oturun, orada gözlüyorum siz, tamam mı? Sonra gideceğiz.
Tamam.
O tipin ne lan öyle? <laughs> Hem öyle video çekilmez öyle kulaklık takıp.
<laughs> Can, dikkat et, testi götüne girmesin kanka.
Ya bir git oğlum ya.
Yes sir.
Arapları çağıralım mı?
Git çağır.
Nasıl koşayım oğlum?
Siktir git.
Çok küfür ediyorum.
Can hadi bir şey yapalım. Amına koyayım. Videoyu boşuna mı çekiyorum ben? Boşuna mı ben 9,5 dakika kayıt aldım burada?
Ben bir şey videoyu bana at, YouTube'a yükleyeyim eve gidince.
Ne?
Eve gidince YouTube'a yükleyeyim. Bir video çekeceğim bisikletle gezerken sitenin. Sultan Kent sitesi diye.
Kanka senin YouTube kanalının ismi ne?
Roblox dünyası.
Benimki Karacan 70.
O ne lan öyle?
Barış abim kurdu beni. Bir de benim bir tane habersiz Kayra Karacan Öztürk diye bir kanal açmışım. Ben açmadım ama Barış abim açtı. Ne yaptı? Beni trollemek için. Onda 2 abonem var. Bunda 0 abonem var. Ama ben diğer Enes Batur falan, Enes Batur Çatır Çutur gibi abone falan, abone like dilenmiyorum. Neden? Onlar dilencinin teki oluyor. Onlar dilencinin teki zaten değil mi?
Şöyle bir video yapacağım CapCut'ten. 5 saniye içinde like atabilir misin? Bir sürü like kazanacağız öyle. Abone olur.
Kanka Enes Batur falan dilenci değil mi?
5 saniye içinde like ve bak şöyle yapacağım.
Sırf like dilen.
5 saniye içinde like ve abone olursan kunduz kazanırsın. Diyeceğim.
Oğlum bak diğer niyeyse bütün YouTuber'lar sürekli like ve abone dileniyor. Ama ben hiç öyle yapmıyorum. Sen de öyle yapma bence.
Ben Instagram'dan pastane şeyi açacağım hesabı. İnci Pastanesi diye. Çamurdan dondurma yapıp millete vereceğim.
Biz bahçede yapıyorduk kanka onları.
İnci Pastanesi.
Aha. Çıkı çıkı baba.
Dondurmalarımız geldi. Naneli dondurma, patatesli dondurma.
Evet arkadaşlar. Kanka kanalın ismi neydi?
31 Kafalılar serisi. Ama yine de iyi ilerledim.
Evet arkadaşlar, 31 Kafalılar serisi adlı ekip arkadaşımın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Bana atmasanız da olur zaten. Ben öyle bir dilenci değilim. O kendisi dilenmek istiyorsa dilensin. Bana ne ya? Ondan sonra amına koyayım, videoyu boşuna mı çekiyoruz biz?
Oğlum videoyu kapat, seyredeyim bir videoyu nasıl olmuş.
Ne halt yiyeceğiz amına koyayım?
Kapat videoyu.
Can, yalnız bu bugünkü 3. videom. Videoları stokluyorum ben. Sonra bir günde 500 milyar tane video gönderiyorum YouTube'a. Ne yapayım? Yes sir, let's go.
Kapat videoyu, seyredeyim bir videoyu nasıl olmuş diye.
Dur lan, daha konuşma yapacağım. Arkadaşlar size son bir sözüm var. Amına koyayım. <laughs>